Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Kulübüme gelmek isteyen arkadaşlarımı kulübüme de beklerim. Burada dostluk maçı yapabiliriz, beraber maçlara girebiliriz. Şöyle hemen geriye gelelim. Yeni sezonda başladı biliyorsunuz. Şöyle büyük kutuyu açtım ama güç puanı falan geldi. Şöyle Brawl Pass etkinleştirebilirim eğer isterseniz. Onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok giremiyorum bu aralar oyuna çalıştığım için. Şöyle hemen savaşçılara bakalım. Hatta savaşçılara değil, görevlere bakalım bir. Ne varmış? Poco ile 3 maç kazan. 9 düşman yok et. Tek hesaplaşma modunda. Tamam. Tek hesaplaşma 9 düşman yok edebiliriz sanırım. Ne alsak? Savaşçılardan. Şöyle Nani alayım ya. Aynen. Nani olsun. Bakalım. <laughs> Bayağıdır oynamıyorum. Neler yapacağız? Şöyle. Ona seri seri vuracağım. Alırım büyük ihtimalle. Oy oy oy. Bayağı da canımızı götürdü yalnız. Şöyle hızlı bir şekilde şunu alacağım. Orada kapışıyorlar ama dahil olabilir miyim? Deneyeyim. Oy oy oy. Yok, ben o topa girmeyeyim hiç. <laughs> Onu alırım. Aynen aldım. Tamam, güzel. Şunu da alayım. Tamam, süper. Böyle gelsen de. Abi aldım onu. Yes. Güzel başladık. <laughs> İlk maçtan bir numarasın. Güzel. Artı 10. Tamam, güzel. 3 düşman öldürmüşüz. Tekrar girelim Nani ile. Öyle 3-4 derken 9'u tamamlarız. Diğer görevleri de henüz vermemiş sanırım. Bu arada birlikte oynamak isteyen arkadaşlarım da oluyor. Oyundayken denk gelirsek eğer birlikte oynayıp videoya da katılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Olursunuz yani, olabilirsiniz demişim. Oyun oynarken. Aldık onu, güzel. Şöyle şunları biriktirmekte fayda var. Ona da alacağım. Bir tane daha vursam alırım. Güzel. 2 de ondan geldi.
Yerimizi belli ettik. Star ölecek sanırım. Şöyle aşağılara doğru ineceğim. İndi. Onu alabiliriz aslında. Kolay olabilir. O orada da biri varmış. Şuraya bir gireyim. Burada olabilir. Değilmiş. O da beni gördü şimdi. <laughs> Aynen. Bana atıyor. Oradan da sıkıştırıyorlar sanırım onu. Oha, bir tanesi denk gelmez mi? <laughs> Ha, denk geldi. Güzel. Şunu göndersem alırım zaten de. Gel bakayım sen buraya. <laughs> Gayet iyi. Kaç kişi? O bayağı da varız ya. Saklanıyorlar büyük ihtimalle. Buradan şey geliyor. Oy oy oy, güzel vurdu. Jacky bizi bitirebilir. Uzak durmamız lazım ondan. Alan da bayağı daraldı. Oo, aldı valla. Helal olsun. Bekleyeceğim biraz. Şöyle dalayım inceden ve onu da aldık. Süper. 312 canlı aldık onu da. <laughs> Bir numarasını dedi. Tekrar artı 10 kupa geldi. Gayet iyi gidiyoruz. Rütbemiz 14 oldu. 3 daha almışız. 3 daha kaldı. Gayet iyi bence. Çıkış diyelim, şöyle bakalım. Aa, buradakine daha çok varmış. 5028'deyiz. Hemen ne geldi? Savaş kutusu geldi. Hemen açalım onu. Yok, buradan bir şey gelmedi. 10 elmasımızı da alalım. 140 elmas oldu. Bence iyi. Hemen girelim tekrar tek oyunculuğu maçımıza. Evet, aşağıdaki de Nani'ydi sanırım. Aynen. Oha, nasıl aldı o? Direkt iki tane vurdu, aldı adam. Şöyle aşağı doğru doğru ineceğim. Hemen hızlı bir şekilde puan kasmamız lazım. Bunu alayım ben ya. Alayım alayım. Çok arada kaldık. Gel sen bakayım buraya. Sen çok oldun. Hala ateş ediyor oradan ya. Bu kutuyu benim almam lazım. Tamam, gayet iyi. Bak bak neler yapıyor. Sen git bakayım oradan. Sen de gel. Güzel. İki ondan geldi. Bir de ondan geldi.
Şurada da bir tane var. Çok iyi. Yes, 9 olduk. İnelim şöyle aşağılara doğru. Bakalım neler var neler yok. Oy oy, nani indiriyor vallahi herkese. Aha, nani kaldı. Yes, güzel aldık onu. Gayet iyi gidiyoruz. 3 maça girdik. 3'ünde de 1 numarayız. Ve 3 daha aldık. Sürekli 3-3 aldık yalnız. 3 daha aldık. 9'u tamamladık. Görevimizi yaptık. Çok iyi oldu bu. Bir tane daha. Hadi büyük kutumuzu da açalım. Bayağıdır karakter de gelmiyor. Yine gelmedi maalesef. Şöyle yükseltelim. Neredeydi o? Mortis. Tamam, yükseltelim Mortis'imizi. Geri geldik. Görevimiz neymiş başka? Poco ile 3 maç kazan. Hadi alalım Poco'muzu. Niye buna basmıyorsan? Neye girelim? Soyguna mı girsek? Ödül avı, savaş topu. Hadi bir savaş topu yapalım ya. Bayağıdır oynamıyorum o modu da. Şöyle inceden inceden göndereyim oraya. Oy oy. Oy oy. Öldürecek bizi. Çok az canım kaldı. Aldım onu, güzel. Ekstra can bastı sanırım. Nerede onlar? Gel gel gel. Tamam, güzel. Hemen canımızı dolduralım. Abi ne yapıyorsun ya? Sakin ol. Top burada. Hadi abi bir gol atamadınız ya. At pasını. Oha oha. <laughs> Ne oluyor? Sakin ol. Oy oy oy. Kaleye yaklaşamadım bile. Ah tamam. Frankie attı ilk golü. Gayet iyi. Ekstra can basayım. Anam geliyorlar topta. Hayır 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 hayır. Evet güzel, öldürdüm onu. Neyse, basmama gerek kalmadı ve Berkay Gün golü attı. Maçı aldık. Güzel. Yıldız oyuncu Frankie oldu. Güzel, bir tane görevimizi tamamlamış olduk. Hemen şöyle bir de soygun moduna girelim. Bakalım orada neler yapacağız.
Bu modu da seviyorum. Gayet eğlenceli. Hemen şöyle aşağılardan gideceğim. Oy, gördü bizi hemen. İki kere vurdum, güzel. Bir tane daha vursam ölecek. Hayır hayır hayır. Gel bakayım buraya. İki kez vurdum ona. Gayet iyi. Şöyle hemen can atalım. Hemen hızlı hızlı vuralım şuraya. 85 kaldı. Bizim de 82. Kötü gidiyoruz. Oradaki bombacı bizim işimizi bitiriyor ya. Allah işimizi bitiriyor. Tamam, öldürdük, güzel. Ha, biraz vuralım şunlara. Mahvettiler bizi. Vallahi mahvettiler. Şöyle onu bu tarafa getirtmeyeceğim ya. Tamam, güzel. O 28 kalmış bize. Alacaklar büyük ihtimalle. Abi hiç vurmuyor ki bizimkiler. %4, %1 gitti. Bir tane vursalar gidecek zaten. %1'de kaldı. Alamıyorlar. Bak bak geliyor bu tarafa. İzin vermemem lazım. Canım da az. Hadi be, oradaki geldi aldı. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Takım iyi değildi maalesef. Neyse arkadaşlarım, videomuzun sonuna gelelim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Dediğim gibi Brawl Pass ne? <laughs> Brawl Pass alabilirim isterseniz. Şöyle kulübüme de beklerim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.